Merhaba sevgili dostlar, Çocuk ve Biz programından biz programcılar ve yayındaki arkadaşlarım, yapımdaki arkadaşlarım adına sizleri selamlıyoruz. Ve programımızda bugün diyeceğiz ki aile hayatında duanın önemi diyeceğiz. Aile hayatımızda sıkıntılara karşı nasıl davranacağız, nasıl bir ruh haleti içerisinde olacağız ve Rabbimize nasıl niyaz edip hamd edeceğiz? Bu konularda hocamızla, İbrahim İnal hocamızla konuşacağız. Sizlerden gelen mailleri, soruları cevaplandıracağız. Katkıda bulunabilirsiniz. Nasıl dua ediyorsunuz? Özellikle ikinci bölümde özel dualarınız var mı? Allah'ın hangi isimleriyle Rabbimize yaklaşıyorsunuz? Aile hayatımızdaki ve hayatımızdaki karşılaştığımız sıkıntılara karşı bizlerle paylaşın. Bizler bu şekilde programımız inşallah daha da zenginleşsin, verimli hale gelsin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi aile hayatının öneminden bahsediyoruz tabii ki programımızın içerisinde, programımızın formatı gereği. Şunu da başta programın başına vurgulamak gerekiyor herhalde hocam. Şimdi günümüzde daha da yaygınlaştı gayrimeşru ilişkiler, sapık ilişkiler, farklı ilişkiler ve bunlar aile hayatına çokça zarar veriyor. Bizler de fertler olarak eşlerimiz var, çocuklarımız var, büyüklerimiz var, büyük ebeveynlerimiz var. Aile hayatımız bu gayrimeşru ilişkilerden, sıkıntılardan, bir takım maişet derdinden vesaireden korunsun arzu ediyoruz ve hayatımızı daha mutlu yaşayalım, idame edelim istiyoruz. Hal böyle olunca bizim gücümüz yetmiyor. Bizim gücümüzün yetmediği zamanlarda Cenab-ı Hakk'ı hatırlıyoruz ve belki sadece o zaman değil her zaman hatırlamamız gerekiyor. Baştan bu şekilde bakabiliriz herhalde programın başında. Aile hayatında özellikle ilişkilerimizin iyi gitmesi için, mutlu bir aile yuvamızın olması için, mutlu aile yuvasının bu sıkıntılara karşı zırh olması için zannediyorum duaya çokça ihtiyacımız var. Farklı dualardan bahsedeceksiniz herhalde programda. Nasıl dua etmeliyiz ki Cenab-ı Hakk'a karşı nasıl el açmalıyız ki bizler bu sıkıntılardan korunalım?
O sen öyle kötü kötü ilişkilerden bahsedince kıyamet mi kopacak acaba dedim. Yani kıyametten son günlerde çok bahsettiler ya.
Evet.
Yani esasında Peygamber Efendimizin gelmesi zaten bir noktada kıyamete alameti olarak son peygamber olarak gelmesi yeterli. Ama Peygamber Efendimiz bir kitapla geldi.
Hı hı.
Bir kitapla geldi. Şimdi herhalde kıyamet o kitabın kıymetini bilmemek, onunla amel etmemekten kopacak.
Dua konusu da Müslüman toplumu tarafından anlaşılmayan, tam yerine oturmayan bir konu. Peki diğer hocalar bahsediyor, diğer arkadaşlarımız bahsediyor. Size ne? Siz aileden, çocuktan bahsedin derlerse derim ki aile hayatının temel noktalarından birisi duadır. Yani bu ihmal edilmiştir. Ben kendi kendime zaman zaman kızıyorum. Niye bazı ayetleri anlamakta geciktim acaba diye. Niye anlamakta geciktim? Yani mesela Furkan suresindeki Estağfirullah Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate ayunin vec'alna lil muttegine imama. Ayeti evlilik şart değil. Evlilik öncesinde de yapılması gereken bir dua. Yani ne istiyor orada Allah'ın has kulları? Allah'ın has kulları listesine girebildim mi, giremedim mi?
Evet.
Nin ölçüsüdür bu aynı zamanda. Rabbena, Rabbi değil, Rabbena. Niye? Biz kitle halinde, kalabalık halinde Allah'ın has kulları olarak dua ediyoruz. Başka ikimiz dua etsek, eşimle beraber ben dua edecek olsam, o zaman yine Rabbena dememiz gerekiyor. Bizim Rabbimiz, bizim Rabbimiz. Böyle dua etmemiz gerekiyor. Bu duayı mütemadiyen yapsaydım, acaba farklı mı olurdu? Yani aile hayatımız daha daha iyi mi olurdu? Şimdi bundan dolayı kendi geç kaldıklarımızı, yapamadıklarımızın şu andan itibaren gençler tarafından yapılması, yeni evliler tarafından yapılması, duymayan eski evliler tarafından da yapılması açısından biz bu programları yapıyoruz.
Evet.
Bu bir ihmaldir. Mesela dün biz neyden bahsettik? Taze taze
Evet. Nazarla alakalı. Bugünkü konumuz aslında onu perçinliyor.
nazardan evet.
Devam ediyor.
Nazardan bahsettik. Nazar değdikten sonra yapılması gerekenler var.
Nazar öncesi yapılması gerekenler var. Aynen bu şöyle. Hastalandıktan sonra doktora gidiyoruz. Tedavi süreci başlıyor. Hastalanmamanın yollarını aramamız gerekiyor.
Evet.
İnsanlara diyoruz ki nazar değdirmeyin sakın ha.
Hı hı.
Onun için siz kendiniz gördüğünüz güzel, hoş bir çocuk vesaire ne varsa maşallah deyin, barakallah deyin, maşallah la kuvvete illa billah deyin. Başka ön tedbiri alın. Kendiniz İhlas, Felak, Nas sureleri okuyun.
Evet.
Bunlar önceden alınması gereken tedbirlerdir. Mesela ben bugün bir kitap vermek istiyorum. Dün Peygamber Efendimizin kucağına bir çocuk verildiği zaman okuduğu bir dua vardır. O illa da onu Peygamber Efendimiz okumayacak. Yani o sadece o değil. Başkalarının da okuması gerekiyor.
Evet.
Şimdi dün hatta mümkün olanlar not alsınlar demiştim. Şu önündeki kitabı benim Kur'an ve Sünnetten Dualar isimli son kitabım. Bu kitabı hediye etmek istiyorum.
Evet.
Kime? Tabii birçok arayan olabilir. İlk kim? Dünkü o Peygamber Efendimizin dediği dua en azından Türkçesini den ifade edebilirse hemen şimdi olabilir. Şimdi hemen şimdi arayan olursa biz sözümüzü keseriz. Hediyemizi ona göndeririz. Bir tabii dinlemek şartıyla.
Evet, bir daha tekrar edelim isterseniz.
Peygamber Efendimiz
Radyosunu yeni açan olabilir.
kucağına verilen yeni doğmuş bebekler kucağına verildiği zaman ne okurdu?
Evet. Bunu bilene bu kitabımıza hediye.
Soru bu. Daha dün bunu not ettirdik. Arzu edenler not aldı. Biz söyledik. Aman bizim söylediklerimiz unutulmasın. Mümkün mertebe not alınsın. Hayata geçirilsin. Bugünkü Müslümanların perişanlığı Kur'an ve sünnete uymayıştandır.
Evet. Evet.
Evet.
Bu kitabınızda ben yazın okumuştum. Hatta sizinle de paylaştık. Dualar işte Kur'an ve sünnetten dualar noktasında çok sıkı tetkik ettiğinizi biliyorum. Yani işte Peygamber Efendimizin hadislerinde geçen dualar nasıl geçmiş, hangi yönüyle geçmiş, bağlamı nasıl, bunları çok titizlikle inceleyip aldınız buraya.
Evet.
Bu kitabı, duaları toparladınız. Bu hani çalışmanızın background'unda, arka planında bildiğim için böyle rahatlıkla söyleyebiliyorum. Kitabın içinde aile hayatımıza aslında lazım olacak çok dualar var.
Evet.
Dostlarımıza bunu da söylemek herhalde mümkün. Mesela hemen ilk kalemde aklıma gelen bir tanesi göz aydınlığı için dua diye geçiyor. Sayfa 52'de geçiyor.
Evet.
Yani nasıl bir dua? İşte Rabbimiz bize gözümüzü aydınlatacak eşler ve zürriyetler bağışla ve bize takva sahiplerini önder kıl.
Furkan suresi 74. ayeti kerimede geçen bir dua. Bunu aile hayatında çokça yapmamız lazım.
Çokça yani bu ta yani dedim ya, evlilik öncesinden çocuklarımız keşke bunları ezberlese, zaman zaman okusa, namazda da zaten ayet olduğu için unutmamaları için namazda okunabilir.
Evet, okunsa.
Şimdi farkında belki değiliz. Orada dikkat çekici bir şey var. Göz aydınlığı olacak eşler ve çocuklar.
Evet. Evet.
Yani gözümüzü aydınlatacak. Yani bizim çocuğumuzdan bahsedildiği zaman, bizim eşimizden bahsedildiği zaman, aa ya maşallah maşallah ne güzel, ne iyi, hayırlı evlat, Allah bizlere de versin dedirtebilecek. Böyle dua edilmesi. Yani başkaları desinler diye değil bu esasında.
Evet.
Ve daha dikkat çekici bir durum var. Takva sahiplerine bizi önder kıl.
Hı hı.
Takva sahiplerine. Yani toplumda çok takva sahibi insanlar var. Ne demek? Yani Allah'tan korkan, amali salih dediğimiz, amali salihi işleyen, farzlarını yerine getirip büyük günahlardan kaçınan o şekildeki insanlara önder kıl. Yani takva sahibi yap değil bu dua.
Evet.
Yani bir basamak daha yukarısı. Takva sahiplerine önder kıl.
Evet.
Yani biz öyle olalım ki çocuklarımızla, ailemizle, eşimle beraber ben öyle birisi olmalıyım ki takva sahiplerine önder olabilmeliyim.
Evet.
Bu duayı kim yapıyor? Bu duayı Allah Teala'nın has kulları yapıyor. Lütfen Furkan Suresinin son iki sayfasının mealine, tefsirine baksın. Mümkün olanlar.
Evet.
Baksınlar. Orada Allah-u Teala'nın has kulları tanımlanır.
Evet.
Kimdir Allah'ın has kulları? Orada gayet güzel ölçüler vardır. Allah'ın has kullarından birisi işte budur.
Evet.
Yani böyle dua edenlerdir. Şimdi aile hayatında dua, aile hayatında esasında beraber dua. Yani bizim programımızın bugünkü ana özü bu. Beraber dua. Hadi hanım dua yapıyoruz. Bey ben bir dua okudum, dua öğrendim. Bu duayı beraber yapalım. Şimdi mesela diyelim ki yılbaşında şöyle yaptılar. Yani gittiler, helal olan yiyecekleri bile o gün yılbaşı kutlamak için aldılar.
Evet.
Helal olan, yani yığmayacağı hindidir, şudur budur, yani bunlar caiz değil mi? Caiz ama bir noktada onlara iştirak için, yani böyle bir şeyi dahil olabilmek için mesela bir hatadır.
Evet.
Başka diyelim ki Oyun oynadılar.
Evet.
Dahil olun ya, ben çocuğun şeylerine, eğlencelerine biz de dahil olalım. Olur bazı böyle şeyler dediler. Mesela karı koca böyle bir dua, böyle bir yanlış yaptılar. Ne yapmaları lazım? Kur'an'da örneği var.
Evet.
Yani ben yılbaşını örnek olarak söyledim. Yoksa yılbaşı duası değil bu yani.
Evet.
Yılbaşından sonraki dua değil. Ey Rabbimiz! Bu vardı, olması lazım. Bu arada ekrana da gelebilir. Araf suresi 23. ayet.
Hı hı.
Yani Kur'an-ı Kerim'deki 7. Surenin 23. ayeti. Adem'le eşi dediler ki, ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik.
Evet.
Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Estağfirullah, gala, gala, ikisi birlikten, ikisi birlikten. Rabbena zalemna enfusena ve inlem tağfir lena ve terhamne lenekûnenne minel hasirin. Evet, Arapçası bu. Biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bizi acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. O zaman şöyle diyelim, işte ekrana da geldi. Evet, bu duayı lütfen not alalım. Yani en azından yazamazsak ayetin mealini açıp bakmamız mümkün. Hem Arapçasını bulabiliriz. Araf suresi 23. ayet. Oradan bu duayı okuruz. Ne zaman okuruz biz bunu? Ailece beraber hata ettiğimizde. Ya tek başına okumaz mıyız? Okuruz. Tek başına okuduğumuzda, Kur'an okuduğumuz zaman da bu duayı yapmış oluruz.
Evet, mesela diyelim eşimiz bir iş yapıyor ve bu işi yaparken muhakkak o işin neticesine ulaşmak istiyor ve karşısına rüşvet gibi bir durum çıktı ve o rüşveti vererek o işi yapması söz konusu.
Evet.
Rüşveti verdi, arkasından da çok büyük bir pişmanlık ve huzursuzluk içini kapladı. Eşiyle paylaştı. Ya hanım, ben böyle bir hata işledim, rüşvet suçuna bulaştım ve şu anda çok pişmanım, kendimi çok kötü hissediyorum şeklinde bir serzenişte bulundu diyelim hanımına. Yani böyle bir üzüntüsünü dile getirdi. İşte böyle bir duayı bu durumda, yani çünkü o rızıktan, gelen rızıktan eşiniz de yiyecek, çocuklar da yiyecek, ailecek dua etmek, el açmak. Yani hanımın da eşinin yanında olması çok önemli bu anlamda. Beraberce dua etmeleri.
Tabii şimdi bazen hanımlar da sebep olabiliyor rüşvete.
ihtiyaç fazla gösteriyorlar.
Daha fazla kazanç istediğimiz için.
Daha fazla şunu da alalım, bunu da alalım deyince adam maaşı yetmiyor.
Evet.
Hanıma karşı performanslı olması için biraz daha para kazanması lazım.
Evet.
Bunun da rüşvet alması veya yerine göre vermesi ki
Evet.
ondan sonra da böyle günahlara girilebilir. Tabii kul hakkı olan konularda duanın kabul edilebilmesi için kul haklarının da verilmesi gerekiyor ki, yani onların da yerine getirilmesi, manevi haklarsa özür dilenmesi, helallaşılması gerekiyor.
Evet.
Yani bu özellikle kul haklarında dualarımızın kabul edilebilmesi için işin iki yönü var.
Evet.
Bir, hakkına tecavüz ettiğimiz, hakkına riayet etmediğimiz insanlara karşı özür beyanı.
Evet.
İki, bu bir hata, bu bir günah.
Hı hı.
Bu günahın temizlenebilmesi için de esas affediciden yardım istemek, Allah-u Teala'nın affetmesi için yardım istemek gerekiyor.
Evet ve dualarımızın kabulü için kul hakkına girmemeye riayet, eğer farkında olarak bilerek ya da bilmeyerek girdiysek de o kişilerden helallik istemek, haklarımızı helal ettirmek, hakkımız varsa üzerlerinde ve özellikle borçlarımız varsa onları da eda etmek herhalde.
Evet.
Sevgili dostlar, ara vaktimiz geldi. Görüşmek üzere.
Adem'le eşi dediler ki, ey Rabbimiz! Biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan, mutlaka ziyan edenlerden oluruz.